Herkese merhaba. Everskies. Herhalde okunuş öyle, tam ben bilmiyorum. Everskies oyunu bilen vardı diye düşünüyorum. O yüzden oyunu anlatmaya gerek bulmuyorum. Ama kısaca giydiriyorsun, tasarlıyorsun. Şimdi sana karakterimi tasarlama yapacağım. Umarım güzel olur. Birlikte yapacağım. Sana karakterimi bilen vardır ama çoğu belki bilmiyor olabilir. O yüzden şu yana koyuyorum. Hazırsanız başlayalım. Bu arada ben de bu oyuna daha yeni katıldım diyebilirim. İlk önce saçlara geldim. Veya saçlar şeyler satın aldım. Şu çok güzel. <laughs> Pembe saçım olsaydı kesinlikle alırdım. Şöyle bayağı kırmızı saçlar da var. Hatta bunu yapacağım diye kırmızı saç toplama avına çıktım. <laughs> Yani şimdi yalan konuşmuyorum. Belki böyle Winx karakterleri ya da Barbie gibi, belki böyle çizgi film dışına çıkıp Blackpink ya da belki ünlüler artık değişir diyelim. Yapabilirim. Neden olmasın? Değil mi? Hani çok güzel oluyor. Ama şunun hepsini denemek istiyorum. <laughs> Evet, kaf. Yok, o sıkıntı buymuş. Yanlış şey almışım. Ben çok güzel oldu. Dağınık tarzda böyle bir. Ama çok mu şey oldu sanki. Saç taranmamış böyle şey olmuş gibi kaldım. Ha, şunu kaldıralım. Nerede? Hoş ki. Hı. Bunu daha iyi gibi duruyor bence. Şurada varmış. Ah böyle güzel oldu gibi. Şimdi kıyafet benim için en zor olan. Hmm. Ha, çok şey olmuş burada. Bazen belki fazla çıkarabilirim. Kıyafetlerden de bayağı var. Kıyafetlerde istediğimi yapabilirim. Puh, bunu niye almışım? Kesin biraz alırken bakmama gücüm de var benim. Alıyorum. Sadece alıyorum. <laughs> Şunu değişik.
Bu ne böyle banyo şey iç kadın ya da banyo iç. Bayağı bir bakınıyorum. Kıyafet dediğin zaten benim bildiğim kadarıyla hemen seçilmez. İyice fikir. Oh, çok güzel. <laughs> Çok güzel. Benim için hepsi güzel bu arada. Hmm. Bu kırmızı olacak bence. Hiç kırmızı bakmayın. Siyah bir elbise olabilir. Bak bu güzel. Şimdi yalan konuşmayalım. Hmm. Arkadan sesler gelebilirse gelebilir. Kardeşimden dolayı. Ya, pembesi bilelim. Aa güzel oldu, sanki böyle alt etek varmış gibi. Değişik bir tarzda oldu. Bunu <laughs> çözemedim. Çok şey kapıldı. Aa bak beyazı görünce aklıma geldi. Hiç gidip de kendime şey bakmadım. Beyaz bir şey. Ama sanırım bu üst güzel diye düşünüyorum. Değiştirmeyeceğim ya. Şuna bakalım kabana. Kaban çok şey mi oldu acaba? Bu ne? Ha, şurada. Bence olmasın. Böyle güzel ya. Bence böyle güzel. Sadece bekleyin. Şöyle. Gerçi elbise. Ha tamam. Aa, dövme nerede dövme? Dövme. <laughs> Dövme içinde kalacaksın sen. Bebeğim. <laughs> Neyse. Ne görünüm kısımlarına git. Beyaz bir vücut olmalı. Sırf bunu yapacağım diye almıştım. Ben hemen onu bulayım. Çok bembeyaz kaldı vücudum ya. <laughs> Ama benim şeyim böyle olduğu için değiştiremiyorum. Hani diyorum ki işte işte kızım senin şeyin böyle, karakterin rengi falan böyle diyorum. <clears throat> Olmuyor. Bakalım başka değişik bir şeyler. Öyle dikkatimi çeken. <clears throat> En son tek beyaz. Onu dedim bu ne? Denemek istiyorum. <laughs> Aa değişik. Belki bir ara onu kullanırım. Hiç belli olmaz bana. Ama şu an kendi karakterim, yani benim karakterim dövme meme <laughs> yok. Alt gövde. Hiç etek bakınmayacağım. Zaten etek gibi duruyor altındaki.
Hmm, değişik. Oo güzel. Hemen bulduk yani. Tebrik kız bize. Bu daha şık duruyor. Oturmamış yerine. Biraz daha büyük olması gerekiyor. <laughs> Beyaz mısın? Hani beyaz mı olsa? Çok mu pembe oldu acaba? Bence de. Aksesuarlar. Hmm. Aksesuar en son seçilir. Saçtan şey kötü duruyor. Hmm. Bakalım. Bunu seçiyormuşum falan. Hayatta olmaz. <laughs> Yani buna bir şey olmaz bir kere. Ay. <laughs> Çok şeker. Kawaii bir şey yapsaydım ben. <gasps> Bu kolye aşık oldum. <laughs> Bu kolye kalıyor. Altın kolye. Altın kolye kalıyor. Tamam. <laughs> Elime bir çanta tokuşturamıyorum. Olmuyor. Aa bak şu küçük çanta. Minik minik minik. Çekmece ekli şeysini bilmiyorum. Neden oyunu çok bilmiyorum. Dün yükledim. Karakterim böyle oldu. Tabii arka şey de var ama onu bulamadım. Bir bakayım ben. Hah buradalar sanırım. Araba buldum. Araba atlıyorum arkama. Güzel olsun yani. İyi bir şey dursun. Harika dursun. Önce siz parçası eklemiyorum. İşte benim arka planım. Bunu da sırf bunun adını aldım. Güzel durur diye düşünerek. <laughs> Hı. Altını da şundan ekleyelim. Tamamlama yapsın. Bence güzel oldu gayet. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizce benzemiş mi? Bence benzedi. Güzel bence. Eğer takipleşmek falan isterseniz hemen size göstereyim nasıl şey olduğunu. Hem şu an para az olabilir. Çünkü az önce harcama yaptım. <laughs> ee, para dediğim de şu star şey neydi adını tam bilmiyorum ki. O ancak kavanoz gibi gözüken şeyleri biriktirebiliyorum. Diğerini nasıl biriktiriliyor bilmiyorum. Neyse size şimdi kanalımı göstereyim. Belki takip edersiniz. Takipleşebiliriz de. Ama bunu uzun zaman oynayan varsa lütfen nasıl oynandığını bana göstersin. Ben de size Luna Pink iki adımı böyle yaptım. Luna Pink yapacaktım normalde. Ama sonra olmadı.
Girersiniz bakarsınız. Görüşürüz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.